Synergy CSP platformunda kural motoruyla basit bir formül işleminin nasıl yapılacağını göreceğiz. Bunun için kural motorunda yeni bir kural tanımlıyorum. Eylem kısmında formül ile değer atamayı seçtikten sonra hedef kısmında toplam tutar alanının value'sunu seçiyorum. Tutar 1 ile tutar 2'yi toplayıp toplam tutar alanına yazmasını istiyorum. Daha sonra formül editör kısmından tutar 1 alanının value'su artı tutar 2 alanının value'sunu burada seçiyorum. Kaydettikten sonra eylemimi tamamlamış oldum. Uygulama zamanı olarak tutar 2 alanının value'su değiştiği anda bu eylemimi gerçekleştirsin diyerek kuralımı tamamlamış oldum. Ön izleme tarafında tutar 1 alanına değeri girip tutar 2 alanına da değerimi girdiğim anda bu ikisinin toplamını toplam tutar alanına otomatik yazabiliyor.